Fason Radyo.
Merhabalar sevgili dinleyicilerim. Radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Özlem ile birliktesiniz. Yine gündemin tozunu attıracağımız bir programla karşınızdayım. Bugün köşe yazılarına bir göz atacağız ve bu satırlardaki gerçekleri sizin için biraz daha anlamlı hale getireceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak İsmail Saymaz'ın Halk TV'de kaleme aldığı yazıyı konuşalım. Komşu Barış'ı görmemiş. Evet, Barış Büyüksu. Kos'tan Türkiye'ye geri itilerek öldürülen genç bir adamın acı hikayesi. Yunan güvenlik güçlerinin iddiaları, birbiriyle örtüşmeyen ifadeler, işkence raporları ve sessiz kalan komşular. Büyüksu'nun cesedi işkence izleriyle dolu şekilde bulunmuş. Ama Yunanistan hala biz bir şey görmedik, biz bir şey duymadık modunda. Sanki hayaletler ülkesi diye bir turizm kampanyası başlatmışlar. Yazıyı okurken aklıma geldi. Barış için savaş diyorlar ya, biz zaten bu savaşın pazarlığını bile yapmıyoruz. Ama komşularla sıfır problem derken sıfır insanlık raddesine gelmişiz, kim farkında? İkinci yazımız Barış Pehlivan'ın Cumhuriyet'te yayınlanan Yumruk, İhraç, Koltuk başlıklı yazısı. Eski AKP'li milletvekili Hakan Şükür'ün danışmanı Yumruk olayından KHK olayına ve en sonunda koltuğuna geri dönüşe kadar bir dizi skandalın aktörü olmuş. Danışman Resul Bumin Boydak meclisteki görevine geri dönmüş ama nasıl? Koltuklar arasında abiler dolaşıyor, dost ahbap ilişkileri devreye giriyor. Halkın vergileriyle dönen bu mekanizma yine halkı hiçe sayarak halkın yerine birilerini oturtuyor. Hukuk mu, hak mı? Onlar çoktan çay molasına çıkmış. Geldik Nevşin Mengü'nün Nefes gazetesindeki yazısına. Konya Karatay'da ne oldu? 2 yaşındaki Suriyeli bir kız çocuğunun sokak ortasında hayatını kaybetmesi. Zaten duyanın içini parçalıyor. Olayın sokak köpeklerine mal edilmesiyle başlayan ve daha derine indikçe kimin suçu bu diye kafayı yedirten detaylar. Çocuğun pantolonu çıkarılmış, ısırıklar var ama hepsi birbirinden şüpheli. Ortalık adli tıp raporu bekliyor ama ülkenin adalet sistemi bu bekleyişe ne kadar dayanır? İşte onu göreceğiz. Sokak hayvanları üzerine başlayan kampanyalar, halkın yoksulluğu, vahşice ölüme terk edilen köpekler, taşlarla dövülen canlar. Bu ülkede ne yazık ki her can vicdanın merhametine kalmış. Ama o merhamet nerede? Üç köşe yazısında da acı, sistem sorunları ve duyarsızlık en yüksek perdeden bağırıyor. Asıl mesele şu ki konuşmazsak, unutursak ve alışırsak bu acılar aynen devam edecek. İşte bugün de başlıklar böyleydi. Siz yine de enseyi karartmayın. Daha ne?
Fason Radyo.